Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arda Güler'i kaleye koyacağız. Aman tanrım, aman tanrım. Arda Güler ne yaptı? Şu an bütün devler onun peşinde. Aman tanrım, bu adam Necip Uysal. Bakalım Arda Güler gerçek sahada ne kadar yetenekli olduğunu zaten e, biliyorsunuz. Real Madrid'deki maçları izlediğiniz kadarıyla pek de çok süre bulamasa da yine de yeteneklerini bir şekilde gösteriyor. Biliyorsunuz ki Yamal'a bir indiren netti.
Polisler gelmeden açtım ortama belveder. Lakabım Tony, yaşantımız Sopranos. Dünya koca bir fanus, onun altında var Balık.
Abi kimden öğrendi bunu? Tabii ki teknik direktör olan, onu geliştiren Bilinmeyen Kişi adlı insan yetiştirdi onu.
Bak sen paşama ya.
Umarım bugün kalede de güzel performans verir. Bakacağız ne olacak. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Yedek kadromuz gördüğünüz üzere bu şekilde. Hemen rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde. Yedek kadrosu da gördüğünüz üzere bu şekilde. Kanala abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmasını çok severim. Haydi hız kesmeden maça. Bakalım Arda Güler kalede ne yapacak? Biliyorsunuz ki Arda Güler kalede de çok iyi.
Ne diyor bu?
Çaktırmayın, bilmiyorsunuz ama yani, yani içeriden bilgi arkadaşlar. Allah belanı vermesin. Wow. Hemen Gabriel Sara Talisca'ya doğru. Talisca'dan hemen Kolo Muani. Kolo Muani'den hemen
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
hemen Leroy Sané geliyor. Leroy Sané. Dalo geri zekalı, onu nasıl yedin? Aman tanrım, aman tanrım. Arda Güler ne yaptı? Şu an bütün devler onun peşinde. Diyorlar aman tanrım, bu adam Necip Uysal. Abicim öyle de değil de bir dakika, ne oluyor bana? Bir dakika, tamam. Şöyle. Bana bir şey olmuyor. Direkt benim oyuncularım embesil. Bu kadar kolay geçir, geçirir, geçirebilir misin Guardiola ya? Hemen şöyle mükemmel bir şekilde Anderson Talisca'dan Kolo Muani'ye doğru. Ay ben sizin o Van Dijk topunuza ne diyeyim. Tamam bir dakika, sakin oğlum. Lan oğlum biz niye gidemiyoruz affedersin. Al. Guardiola bak harbi diyorum, sinirimi bozuyorsun kral. Hemen şöyle bir Edgar Davids'e
Bitirme! Aa!
doğru da geri zekalı, güzel atsana şu topu. Tamam şöyle Messi, Kolo Muani.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Hemen Gabriel Sara'dan yine kral gidemiyor ki. Anasını satayım, bir tane güzel pas atamadık şu maçtan, maç başından beri. Şöyle güzel bir pas. Şöyle bir tane daha güzel bir pas. Şöyle güzel Barcola. Şöyle bir güzel Barcola'ya. Çok güzel, çok güzel. Şöyle güzel bir orta. Anderson Talisca boyunu kullan oğlum. Boyunu kullan oğlum.
Hadi Messi. Messi! Arda Güler mükemmel, uzaktan mükemmel, aşırı güzel bir pas attı. Dillere destan pas attı. Arkadaşlar bir de e, yorumlara şey de yazarsanız çok güzel olur. Hangi e, oyunculara kaleciye koymamı istersiniz? Türk oyuncu olur, yabancı oy- oyuncu olur. Yani yabancı oyuncu diyen de ne bileyim yani. Hemen şöyle Barcola. Abicim şunu atın, embesil olmayın. Abicim bak oyuncular ama var ya artık Donkey diye bir şey yapıştıracağım şu ortalarına ya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bir şekilde gerçekten tatsız bir maç oluyor ama yine de golü bulduk. Bulduk diyorduk anasını satayım. Şu an yani Arda Güler mükemmel kurtarışlar etti. Ee, bir tane kurtarışı varmış. Boş verin yani iki tane kurtarış etti diyelim. Bakalım ne olacak? Haydi ikinci yarıya. Hemen Kolomani verdi Beckenbauer. Böyle bakıyor şu anda Beckenbauer. Ananı avradını keşke oraya atmasaydım. Tamam tamam sakin sakin sakin. Arda Güler'in gölgesi korkutuyor. Böyle bir şey yok. Tamam çok güzel Gabriel Sara. Hemen şöyle güzel bir pas. Şöyle güzel bir pas. Barcola. Şöyle Barcola'dan mükemmel bir çekiş. Şöyle güzel bir pas. Coman! Lan Coman ne alaka? Lan be lan iki bin yirmi bire daldım. Ulan be. Ulan buna bir dal yakılırdı da neyse. Abicim Arda Güler yani o kadar korkutuyor ki. Yani adamlar daha yani atağa çıkamıyor yani öyle düşünün yani öyle bir adam.
Bak sen paşama ya.
Aman tanrım. Ya aman tanrım sanki çok iyi bir atak yapıyorsun da aman tanrım. Hemen Guardiola'dan mükemmel bir pas. Barcola. Barcola gidiyor. Barcola gidiyor. Şöyle bir aradan bir pas. Kolomani olmadı. Olmadı. Lan oğlum Messi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere son istatistikler bu şekilde. Gerçekten Arda Güler yani çok az aslında top geldi. Ama bir tanesini de güzel kurtardı. Leroy Sané. Herhalde, Leroy Sané herhalde bombacı kartı mı vardı adamda artık bilmiyorum ama yani bayağı gittiği için plasesi diyorum bunu. Arda Güler gerçekten güzel bir iş çıkardı. <laughs> Yani iyi ki de birkaç atak vermedik yoksa baya baya fark bile yiyebilirdik. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.